Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalına hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Avrupa'nın ödüllü Forex firması ForexTR artık Türkiye'de üç yılı aşkın süredir kesintisiz ve kaliteli hizmetiyle faaliyetlerine devam ediyor. Forex piyasasında işlem yapan ya da yapmak isteyen yatırımcılar, özellikle gram altın, döviz ve kripto para işlemlerinde kaldıraçta alım satım yapmak isteyenler açıklama kısmına bıraktığım linkten üye olmanız durumunda yatırımcılar için oluşturmuş olduğum WhatsApp grubuna üye olabilirsiniz ve yatırımlarınızı daha karlı hale getirebilirsiniz. Dolar T L paritesiyle başlayalım. Haftanın son işlem günü dolar grafiğine bakarsak arkadaşlar on üç kırk dokuz seviyesinde fiyatladığını görüyoruz. E, dün açıklanan A B D enflasyon verisinden sonra e, dolar T L kuru gördüğünüz gibi on üç kırk üç seviyelerine kadar geri çekilmişti. E, burada A B D dolar endeksinin değer kaybından dolayı özellikle geri çekilme görüldü. E, dolar endeksi doksan beş bin yüz yetmiş üç seviyesine kadar geriledi arkadaşlar. E, sabah saatlerinde ise endeks doksan altı bin seviyelerine e, yakın seyrediyor. E, dolar kuru da arkadaşlar e, endekse bağlı e, yukarı yönlü hareketini e, sürdürdü arkadaşlar. Yönünü yukarıya çevirdi. E, zaten burada arkadaşlar e, geçtiğimiz günlerde dediğimiz gibi yani e, her geri çekilme şu an dolarda alım fırsatı olarak e, karşımıza çıkacaktır. E, onun dışında E, dün açıklanan A B D enflasyon verisi arkadaşlar e, tüketici fiyatlarının Ocak ayında geçen yıla göre yüzde yedi virgül beş yükseldiğini göstererek e, medyan beklentisi arkadaşlar yüzde yedi virgül üçtü. E, ve bu tahminleri aştı. Enflasyonda son kırk yılda görülen e, en büyük artış haline geldi bu şekilde de. Arkadaşlar önemli bir açıklama da Saint Louis Fed Başkanı James Bullard'dan geldi. E, TÜFE verilerinin kendisini çok daha sıkılaştırma yanlısı haline getirdiğini belirtti. E, bu yıl Fed'in faiz oranlarını belirleyecek komitesinde yer alan Bullard, e, verilerin ardından bir Temmuz'a kadar faizlerin yüz baz puan arttırılmasını istediğini açıkladı arkadaşlar. E, onun dışında yine e, A B D'nin on yıllık hazine tahvillerinin getirisi de Ağustos iki bin on dokuzdan bu yana ilk kez yüzde ikiyi gördü ve e, en son arkadaşlar yüzde iki virgül sıfır beş seviyesine e, kaydetmiş durumda. Ee, onun dışında arkadaşlar e, cumartesi günü yani yarın Hazine ve Maliye Bakanı e, Nurettin Nebati fiyat artışlarına karşı tedbirler, e, bu yastık altı altınların finansal sisteme entegrasyonu ve e, kredi garanti fonu desteğini içeren e, bir paket açıklayacak arkadaşlar yarın. E, paket piyasaları tatmin ederse eğer kısmi bir e, geri çekilme görülebilir arkadaşlar dolar kurunda. E, aksi takdirde zaten yukarıya gidişat devam edecektir arkadaşlar. Ee, burada paket açıklandıktan sonra arkadaşlar pazartesi günü eğer e, devam ederse düşüş arkadaşlar, geri çekilme, e, düşüşler on üç yirmi altıya kadar gelebilir arkadaşlar. E, eğer ki on üç yirmi altı seviyesini geçmesi durumunda da arkadaşlar zaten on üç seviyesi bizi aşağıda bekliyor. Yani pazartesi günü E, büyük bir düşüş olmazsa arkadaşlar e, alım için e, ön plana çıkartabilir. Yani on üç yirmi altı seviyesinin üzerinde kalırsa arkadaşlar e, alttan almak için güzel fırsat sunabilir arkadaşlar dolar T L kuru pazartesi. E, şu an zaten on üç elli seviyesinin aşağısına hareket ediyor. Dediğim gibi e, Nebat, Bakan Nebati'nin açıklamış, açıklayacak olacağı e, piyasa e, bu paketi bekliyor açıkçası söylemek gerekirse. O yüzden şu an yatay gidişat biraz da bunun etkisinde kalıyor. E, biraz da altın tarafına bakalım arkadaşlar. Altın tarafına baktığımız zaman ise burada biliyorsunuz haftaya e, bin sekiz yüz yedi seviyelerinde başlangıç yapmıştı ons altın. E, hafta içerisinde kademeli olarak yukarı yönlü hareketlenmeler e, gerçekleştirdi. Burada gördüğünüz gibi zaten bin sekiz yüz kırk bir seviyesine kadar e, test etti burada. E, fakat bu seviyelerden itibaren artık biraz da e, gevşeme hareketleri gerçekleştirdi ve e, bin sekiz yüz yirmi yirmi bir seviyesine kadar geri çekildi arkadaşlar. E, burada A B D tarafında Ocak ayına ilişkin yıllık e, enflasyon baktığımız zaman yüzde yedi virgül üç olan beklentileri aştı ve yüzde yedi virgül beşe yükseldi arkadaşlar. E, geçen hafta biliyorsunuz tarım dışı istihdam verisinin e, bu haftada e, enflasyonun beklentileri aşması sonrası e, Fed'in özellikle arkadaşlar Mart ayında yirmi beş baz puan yerine e, elli baz puan faiz arttırımı yapabileceğine yönelik e, beklentiler açığa çıkmaya başladı. E, onun dışında da zaten bu şekilde enflasyon verisinin ardından e, Saint Louis Fed Başkanı James Bullard'ın da e, açıklamaları etkili oldu açıkçası. E, ne dedi? Temmuz ayına kadar yüz baz puan faiz arttırımı görmek istediğini açıkladı. E, hafta başında yüzde bir virgül doksan üç seviyelerinde olan A B D on yıllık tahvil getirileri ise e, yüzde iki virgül sıfır beş seviyesine kadar yükseldi arkadaşlar. E, baktığımız zaman yükselen A B D on yıllıklar ve doların, özellikle dolar endeksinin değer kazanması e, ons altının yönünde aşağı çevirmesine sebep oldu arkadaşlar. E, gün içinde de burada bin sekiz yüz yirmi bir seviyesine kadar gerilediğini gördük. E, onun dışında e, aslında e, ons altını besleyen bir e, sebep de arkadaşlar e, Doğu Avrupa'daki jeopolitik gerilimler hala devam ediyor. E, Rusya ve Ukrayna, onun dışında Fransa ve Almanya ile e, olan görüşmelerde herhangi bir gelişme e, kaydedemedi arkadaşlar. Görüşmeler E, nihayetinde Ukrayna konusundaki çatışmayı bitirme amacına e, ulaşmadı ve İngiltere gerilimlerdeki e, en tehlikeli anın yaklaştığını da sözlerine ekledi bu şekilde. E, Rusya, Ukrayna sınırı yakınına kuvvetlerini yığmasının ardından e, Belarus ve Karadeniz'e de askeri tatbikatlar düzenliyor arkadaşlar. E, baktığımız zaman <clears throat> özellikle jeopolitik risklerin devam etmesi arkadaşlar altını destekliyor. Aslında enflasyon verisi açıklandıktan sonra e, düşüş kaydetmesi de arkadaşlar E, bence yapay, çünkü e, bir taraftan enflasyon zaten altını besliyor arkadaşlar. Burada güvenli yatırım olarak, e, yatırım aracı olarak karşımıza çıkıyor. O yüzden buradaki altındaki yükseliş arkadaşlar e, devam edecektir. Özellikle bin sekiz yüz otuz üç seviyesini kırdıktan sonra bin sekiz yüz elli seviyesine kadar e, yukarıda e, devam edecektir arkadaşlar. E, Mart ayına kadar en azından e, bin sekiz yüz otuz üç bin sekiz yüz elli seviyelerine e, yakın e, seyretme potansiyeli devam ediyor arkadaşlar.
E, ons altına baktığımız zaman alım için e, şu an bin sekiz yüz otuz üç seviyesini beklemek kırması daha mantıklı ya da e, geri çekilmelerde biraz daha zaten çok da e, geri çekileceğini e, beklemiyorum özellikle. Yani bin sekiz yüz on beş bin sekiz yüz seviyeleri maksimum geri çekilmedir. E, onun dışında tekrar buradan almış olduğu destekle bin sekiz yüz otuz üç bin sekiz yüz elli seviyesine kadar e, gitme potansiyeli var. Çünkü e, dediğim gibi enflasyon e, piyasada A B D tarafındaki enflasyon da e, ons altını e, yukarıya gidişatını devam ettirecek arkadaşlar. E, biraz da gram altın tarafına bakalım. Şimdi e, gram altın tarafına baktığımız zaman arkadaşlar sekiz yüz seviyesine gördüğünüz gibi birkaç kere iğne atmasının ardından e, aşağı yönlü baskılanmaya devam ediyor. Hem dolar kurunun e, geri çekilmesinden kaynaklı arkadaşlar hem de e, küresel altın fiyatlarının, ons altın fiyatlarının geri çekilmesinden dolayı e, burada da bir geri çekilme devam ediyor. E, alım için şu an e, çok iyi bir seviyede değil arkadaşlar. E, gram altın tekrar almak isteyenler de e, sekiz yüz seviyesini kırmasını beklemek ya da e, yedi yüz seksen seviyesine kadar e, geri çekilmesini beklemek daha mantıklı olacaktır. Ki yedi yüz seksen seviyesini aşağıya doğru kırarsa da e, burada zaten yedi yüz altmış beş seviyelerine kadar geri gelebilir. E, dediğim gibi burada e, cumartesi günü e, açıklanacak olan Bakan Nebati'nin açıklayacak olduğu paket e, gram altında etkileyecektir arkadaşlar. E, zaten gördüğünüz gibi e, sert bir şekilde geri çekilmeler devam ediyor ekranda da. Eğer ki e, pazartesi günü piyasalar açıldıktan sonra e, sabah saatlerinde e, yedi yüz seksen aşağısına gerilemesi durumunda arkadaşlar gidişatın aşağı yönlü e, geri çekilmelerin devamı gelmesi söz konusu olabilir. O yüzden şu an almak mantıklı değil. E, sekiz yüz seviyelerinden arkadaşlar kar realizasyonu yapmak daha mantıklı aslında. E, biraz da gümüş tarafına bakalım arkadaşlar. E, gümüş tarafına baktığımız zaman da e, zaten beklentilerimiz dahilinde e, yirmi üç altmış yedi seviyesini burada test etti. Daha sonra e, ons altındaki düşüşle beraber arkadaşlar buna paralel e, gümüş grafiği de aşağı yönlü devam etti. Şu an yirmi üç sıfır üç seviyelerinde arkadaşlar açığa satışın gayet güzel bölge olduğunu düşünüyorum özellikle. Burada baktığımız zaman arkadaşlar açığa satışın tekrar yirmi iki elli yedi seviyesine kadar düşme potansiyeli devam ediyor. Eğer olursa ki yirmi üç sıfır üç seviyesine çıkması durumunda ise yirmi üç altmış yedi yirmi üç elli seviyelerine kadar tekrar e, yükselme potansiyeli var. Şu an açı, açığa satış için arkadaşlar zaten hem yüz günlük hareketli ortalamamızın aşağısında işlem görüyor. Hem de e, kritik seviye olan yirmi üç seviyesinin hemen aşağısına gerilemiş durumda. E, biraz da Bitcoin tarafına bakalım. E, Bitcoin tarafına baktığımız zaman ise arkadaşlar e, burada kırk beş bin arkadaşlar e, kırk beş bin beş yüz seviyesine kadar, yani şu e, kırk dört bin seviyesini geçtiğini gördük arkadaşlar. kırk beş bin dokuz yüz seviyelerine kadar e, burada çıktı. Fakat şurada yani kırk dört bin seviyesi üzerinde kalıcılık sağlayamadığını e, görüyoruz. Zaten benim arkadaşlar Bitcoin'deki beklentim aşağı yönlü e, gidişatın devam etmesi. Fakat bu şekilde e, fake çıkışlar, yani e, insanlar arkadaşlar daha çok e, Bitcoin acaba çıktı mı e, bu şekilde insanların alım yapmasını e, sağlıyorlar. Yani oltalıyorlar bu şekilde arkadaşlar. O yüzden çok inanmamak gerekiyor. Yani Burada kalıcı olan seviyelere dikkat etmek gerekiyor. Ee, en önemlisi yani Bitcoin gerçekten yukarıya çıkıyor deme, diyecek e, bir seviye arkadaşlar burada elli bin seviyesi olacak. Yani elli bin seviyesinin üzerinde e, devam ederse e, burada aslında gerçekten e, altmış sekiz bin seviyesinde kırma potansiyelinin e, geldiğini, e, yetmiş binlere doksan binlere e, çıkabilme potansiyeli o zaman olduğunu anlayabiliriz arkadaşlar. E, aksi takdirde bu gibi çıkışlar arkadaşlar E, milleti sadece e, yemlemeye yarayan bir sistem. O yüzden e, kırk dört bin seviyesinin aşağısında arkadaşlar açığa satış yapanlar ise e, yatırım tavsiyesi olmadan e, güzel paralar kazanma potansiyeli var. otuz dokuz bin beş yüz seviyelerine kadar burada karımızı e, realize edebiliriz, kırk bin seviyelerine kadar. E, burada baktığımız zaman e, şu an kırk dört bin seviyesinin aşağısında olması arkadaşlar e, geri çekilmelerin devam edeceğini bize gösteriyor. E dediğim gibi bu seviye aşağısında birkaç kapalı mum yapması e, otuz dokuz bin beş yüz seviyesine kadar, oradan aşağı tekrar e, otuz iki bin seviyelerine kadar arkadaşlar gelme potansiyeli olduğunu bize gösteriyor. E, biraz da gümüş T L tarafına bakalım. Gümüş T L tarafına baktıktan sonra arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi e, on yirmi yedi seviyesini test ettikten sonra iğne attıktan sonra aşağıya gidişat devam ediyor şu an. E, zaten burada e, kar realizasyonlar için karımızı e, burada almamız için güzel bir seviye olduğunu zaten daha önce söylemiştim. E, bu seviyenin üzerini kırması durumunda arkadaşlar yukarıya gidişatlar devam edecek demiştik. E, fakat e, özellikle burada hem e, ons altının geri çekilmesi hem de dolar T L grafiğinin e, geriye çekilmesinden dolayı arkadaşlar fiyatlar geriye doğru devam ediyor. Fakat burada e, gümüşün maksimum düşeceği seviyeler arkadaşlar dokuz seksen dokuz altmış seviyesi olacaktır. E, alımlar için arkadaşlar kesinlikle dokuz seksen seviyesini beklemek daha mantıklı olacaktır. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. E, fiyatlar dokuz seksen dokuz altmış seviyesine kadar bu saatten sonra aşağıya gelebilir, gelebilir. Çünkü e, dediğim gibi cumartesi günü açıklanacak olan paket dolar T L grafiğini etkileyeceği için arkadaşlar burada da bir geri çekilme e, baskısı söz konusu olabilir. Fakat e, alım için de çok güzel bir e, fiyat ortaya çıkartacaktır arkadaşlar gümüşün düştüğü son noktalar. E, o yüzden e, değerlendirmekte fayda var. E, analizlerimi bu şekilde bitiriyorum. Herkese iyi trade'ler dilerim. Hoşça kalın.